Çocuklar, ne yapıyorsunuz siz burada?
Ah.
Serhan kardeşini mi sallıyorsun?
Hı.
Evet, dışarı çok soğuk değil mi oğlum?
Hı, yok.
Evet, dışarı çıkamıyoruz.
Sen sen
Evet, Serhan da kardeşini sallıyor. Hadi salla.
İ, i, a,
<laughs> Arkasına geç, arkadan salla.
ya, ya,
Heh. Enes de versin o biberonu. Enes ne yapıyorsun ya? Ver o biberonu.
İşte bebe.
İşte evet. Salla hadi oğlum. Aa, çok ağlıyor. <laughs> Heh. Bir, iki, üç. Serhan sallıyor musun? <laughs> Enes. Enes bana bak Enes. Enes. Şşt, pişt, pişt, pişt.
Güneş.
Enes. Çok eğlenceli değil mi Serhan?
Bak, bu da koyuyor bak.
Emziğini verelim mi? Hop. Aa, <laughs> yakala, yakaladı. Heh. Serhan arkasına geç, arkadan salla. Evet, arkadan salla. Bir, iki, üç de.
Bir, iki, üç.
Hızlı, hızlı salla. Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
<laughs> Aa, çok güzel oluyor Serhan. Birazdan sen de bin, tamam mı?
Hmm.
Seni de ben sallarım.
Hmm.
Tamam mı?
Hmm.
Evet.
Bir şey kayısı.
Bebek biraz şey binsin.
Bir şey.
Evet, sonra da Enes binecek. Serhan binecek.
Bir.
Heh. Aa, o ne öyle? Aa, döndürmeliymiş bunlar. Bakın çok güzel.
Hmm.
Evet. Enes inecek mi? Enes in, abi binsin, olur mu? Enes. İnecek misin? İnmiyor Serhan.
İyi mi?
Hayır, inmiyor. Ne yapacağız? Birazcık daha salla. Biraz daha sallansın, öyle indirelim. Tamam mı? Hı. <laughs> Enes. Hı? Sesi yok Enes'in. Baksana hoşuna gitti herhalde Serhan. Heh.
Hmm.
Şimdi Serhan bunun adı ne? Salıncak. Söyle bakayım. Salıncak.
Şey, şey.
Evet, salıncak.
Bir de
Heh. Abi biberon getirdi. Ah, su içirecekmiş bak.
işi bak.
Aa, Enes de içiyor, bakar mısın? Yeter mi? Oh. <laughs> Ay istiyor bak bak Serhan. Ay evet. Abisi Ser Enes'i çok seviyor. Seviyor musun Serhan? Seviyorum de. Evet, seviyorum. Hı. Bir, iki, üç.
Yeter mi? Tamam çocuklar. Tamam. Şimdi Enes'i indirelim. Seni bir in, şey bindiririz, tamam mı? Tamam mı Serhan? Hadi bana bay bay deyin. Bay bay deyin. Öpücük at. Bay bay de. Öpücük de at. Bay bay de. Hadi bay bay de.
Bibi baba.
Baby bay bay de bana.
Bye bye.
Bay bay. Hoşçakalın.